Bırakırsan düşerim. Ummadık anda arkanı dönüp gitme. Ellerimden ellerini alıp gitme. Kapılarını ardında kapatma yüzüme. Anılması yasak geçmişim olma dilime. Bırak kalsın masamda yaşanmamışlarım. Bırak kalsın gözlerinde gözlerim ve ellerimde ellerin. Alnımdan öpme giderken. Tekrar sarılmayacak gibi sarılma. Veda eder gibi bakma bana öyle. Her an geri gelecekmiş gibi olsun gidişin. Ben burada bıraktığın yerde beklerim seni. Yine biraz geç kaldı derim gelme işine. Ama seni beklentisiz beklerim. Bırak kalsın her şey masada. Bırak sen yokken dağınık kalayım. Dağınıklığa öfkelenirsin biliyorum. Biraz dağınık olsun her şey. Olur ya, belki gelir kızarsın. Elveda deme, hoşça kal deme. Bırakırsan düşerim en kör kuyulara. Düşerim en kor ateşlere. Kavrulur kül olurum. Biterim tüm bitmişler ve yaşanmamışlar gibi. Ölürüm bırakırsan. Yok olurum hiç yok olmadığım kadar. Yüreğini bırak, canımı al da git. Gözlerini bırak, ışığımı al da git. Seni bırak, beni al da git. Beni bırakırsan ben düşerim. Düşerim en derine.